Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bilgilendirici şeyler okuyacağım. Lafı uzatmadan başlayalım. Bu neyin sesi? Yağmurlu bir gündü. Elif odasında oyun oynarken sokaktan gelen garip bir ses duydum. Cızır cızır cızır. Hemen pencereye gidip sesin geldiği yöne doğru baktı. Ses bir otomobilin radyosundan geliyordu. Sonra tıka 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 diye başka bir ses duyuldu. Bu ses de evlerinin önündeki çınar ağacından geliyordu. Bir ağaç kakan gagasıyla ağacın gövdesine vuruyordu. Yağmurun cama vururken çıkardığı pıtır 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 sesleri dikkatini çekti. Sonra nasıl da güzel bir ses diye düşündü. Bir süre sonra Elif dışarıdaki her şeyi gözlemlemeye ve çıkan tüm seslere dikkat etmeye başladı. Yağmurda yürüyen insanların şlap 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 diye ayak sesleri, rüzgarın uuu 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 diye uğultusu, yaprakların hışır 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 diye hışırtısı, pencerenin kenarına konan minik bir serçenin cik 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 diye ötüşü, su birikintilerinde zıplayan, oyun oynayan çocukların çıkardığı şap şup sesleri. Ne kadar da çok ses var ve hepsi de farklı farklı, dedi kendi kendine. Sesler nasıl oluşur? Neden birbirinden farklıdır? Sesleri nasıl duyuyoruz diye düşündü. Tüm bu sorular Elif'i heyecanlandırmıştı. Ve soruların yanıtlarını öğrenmek için sabırsızlanıyordu. Elif önce babasıyla kardeşinin yanına gitti. Babası kardeşine gitar çalıyordu. Baba, duyduğumuz tüm bu sesler nasıl oluşuyor? Neden bu kadar farklı ses var? Hmm, gitarın tellerini görüyor musun? Bazıları kalın, bazıları ise ince. İşte bu nedenle her, te- her tel birbirinden farklı titreşir. Sonuç olarak da her bir telden farklı bir ses çıkar. Çevrende gördüğün farklı şeylerin her birinin titreşimleri de farklıdır. Bu nedenle çok farklı sesler oluşur. Elif seslerin nasıl oluştuğunu anlam- anlamıştı ama hala merak ettiği şeyler vardı. Annesinin yanına gitti. Elif'in annesi mutfakta akşam yemeği hazırlıyordu.
Anne, biraz dışarıdaki biz dışarıdaki bütün bu sesleri nasıl duyabiliyoruz? Elifciğim, sesleri oluşturan titreşimler havada dalgalar şeklinde yayılır. Bu dalgalar kulağımıza gelince bu, bu kez kulağımızın içindeki bazı özel yapılar titreşir ve biz de sesleri duyarız. Dalgalar mı? Evet, dalgalar. Bak sana göstereyim. Bu kasenin içinde bir nohut tanesi at bakalım. Gördün mü? Suda nasıl dalgalar oluşuyor? İşte titreşimlerin oluşturduğu ses dalgaları da havada, karada, hatta suda buna benzer şekilde ilerler. Su dalgalarını görebiliriz ama ses dalgaları görünmezdir. Haydi arkadaşlar, şimdi siz de gözlerinizi kapatın ve çevrenizdeki sesleri dinleyin. Duyduğunuz sesleri tanımaya çalışın. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım bu bilgilerden çok şey öğren- öğrenebilmişsinizdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.